Dan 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 daran daran dan daran daran.
Zombi var burada.
Bana ne oldu lan?
Oğlum gerçekten sana ne oldu, sen zombi oldun.
Bağırın.
Surprise, motherfucker.
Devam devam. Kim bağırıyor lan?
Hadi görüşürüz. Helvanı Antepli yaptırıyor.
Sana güveniyorum aslanım, hadi hepsini öldür.
Çabuk çabuk mikroda oğlana bas. 96 nereye gidiyorsun? 96 Allah cezanı 96.
96 AFK mı? Değil. Aa, 96 öldü lan.
Karabıda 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 karabıda.
Fazla. Senin görevin bize kart vermek kanka.
Yok oğlum, o kadar da mal değilim. O kadar da biliyorum da ben niye bilim adamı oldum ya?
Aga be.
Daha bize şey vermiş.
Bak, senin görevin tava basıp kartın üzerine sağ tıklamak.
Kolay gelsin Mustafa.
Onu yapınca en yüksek seviye kart oluyor.
Lan bu ne lan, ordu gibi geliyorsunuz peşimde. Sağdan gidiyorum.
Surprise, motherfucker.
Selamun aleyküm. Ben yeni gelmiştim de kara delikten.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Niye geldim buraya? Oraya kumandan oldum.
Almış, sakın açma, sakın açma, sakın açma.
Açma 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 açma. Ben sana dedim orada 96 var diye.
149'u geleceğim. Çarpıyor beni. Bilgisayar çarpıyor. Gelemiyor.
9'u izliyorum.
Bilgisayar yapma takılmış.
Karabıda karabıda karabıda.
149'u koruman lazım.
Bizim adam ne yaşıyor?
Kanka 49'u izleyin be.
Ne oluyor, yapma.
<laughs> Nasıl da kaçıyor.